Merhabalar, bu video kesinlikle bir Nisan için hazırlanmamıştır. Ve az önce verdiğim bilgi dahil, şu anda verdiğim bilgi hariç bu videodaki tüm bilgiler yalandır. İşte JoJo hakkında yanlış bildikleriniz. Stone Free aslında Kakyoin'dir. Kakyoin öldükten sonra ruhu bir standa dönüşmüştür ve Jolyne'de belirmiştir. Jonathan aslında Star Platinum'dur. Yine Kakyoin meselesindeki gibi Jonathan öldükten sonra Star Platinum'a dönüşmüştür. Josuke aslında zamanda geriye giderek kendisini kurtardı. Josuke'nin çocukluk flashback'inde gördüğümüz Josuke'yi kurtaran kişi Josuke'nin kendisinden başkası değildi. Silver Chariot Requiem oku Jotaro'ya götürüyordu. Silver Chariot Requiem bütün tayfadan oku koruyup aslında onu Jotaro'ya götürüyordu. Crazy Diamond Star Platinum'dan daha hızlıdır. Part dördün başında gördüğümüz Crazy Diamond'la Star Platinum'un savaşında da bunu bariz bir şekilde görebiliyoruz. Bucciarati aslında bir Zeppeli'dir. Her partta bir Zeppeli var. Peki ya Part beşteki Zeppeli kim? Tabii ki Bucciarati'nin ta kendisi. Killer Queen ona ok saplandığında Requiem bir standa dönüşmüştür. Evet, doğru duydunuz. Killer Queen Bites the Dust bir Requiem standtır. Rokaka meyvesi stand siliyor. Eğer ki bir Rokaka meyvesi yerseniz standınız silinir. Dio'nun vampir yetenekleri stand kazanmasından sonra körelmiştir. Evet, bu da yanlış bilinen bir bilgi. JoJo's Bizarre Adventure aslında bir müzik videosu serisiydi ve anime uyarlaması sonradan yapıldı. Kars uzayda sürüklenerek farklı bir gezegenin atmosferine girdi ve taşlaşmadan kurtuldu. Fakat dünyaya geri dönemedi. Bu yüzden de Part altıya kadar onu bir daha görmedik. Herkesin uzayda süzüldüğü bu sahneyi duraklatır ve bakarsanız Kars'ın da silüetinin orada olduğunu görebilirsiniz. Joseph aslında ölümsüz. Joseph'e Dio'nun kanı verildiğinden Joseph ölümsüz bir vampir oluyor. White Snake sayesinde stand yeteneği kazanan kişilerin davranışları zamanla standın orijinal sahibine benzer. Evet, Emporio daha korkak biriyken Weather Report diskini taktığında özgüveni bu yüzden yerine geliyor. Joshua'nın kafasının yanlarında saç olmamasının nedeni standını ilk keşfettiği zaman standını yanlışlıkla saçında kullanmış olmasıdır. Sizin de bildiğiniz yanlış bilinen JoJo bilgileri varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Ha bir de bu video bir Nisan amaçlı yapıldı ha. Yani anlamadıysanız. Yani her şey yalan. Bu videoda gerçek olan hiçbir şey yok. Bunlar yalan ha. Tamam, anlaştık mı? Harika. Bay bay.